Hocam merhaba.
Merhaba.
Hangi uygulamayı yapıyoruz?
Bugün çene ucu ve çene yanı dolgusu yapıyorum. Neden yapıyorum? Bu bölgedeki bulldog görüntüsünün tek sebebi sarkma değildir. Biz yaş aldıkça vücutta yağ yastıkları da eriyor ya. Eriyen yağ yastıklarının bir tanesi de burada. Bu yağ yastıkları eridikçe burada daha fazla sarkma var gibi gözüküyor. Hastamızın aslında sarkması yok. Cilt kalitesi çok iyi. Sadece bu bölgeye dolgu yapmamız yeterli olacak. Düz bir hat oluşturacağız. Hem böylece sarkma görüntüsü ortadan kalkacak hem de gıdı görüntüsünü ortadan kaldırmayı hedefliyorum.
Peki ne kadar sıklıkla yapılması gerekiyor?
En yoğun hacimli dolguyu kullanıyorum. O yüzden senede bir yapılması yeterli ama benim hastalarımda deneyimlediğim bir yıldan daha fazla kalıyor.
Nasıl? Acı var mı?
Hayır, gayet memnunuz.